Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki konumuzda sizinle birlikte Win penceresini işlemiştik. Burada text ve text area'yı e, ve butonu görmüştük. Ama e, size Picture Box'taki resim eklemeyi falan göstermedim ben. Çünkü bugünkü işleyeceğimiz konuyu bilmenize gerek var arkadaşlar, onları anlatabilmem için. Bugün ne işleyeceğiz ona gelecek olursak, şuradaki akış diyagramları elemanlarımızın biz zaten hepsini gördük. Bir tek bilmediğiniz buradaki func yazan var. Func, function'ın kısaltmasıdır. E, function da fonksiyon demektir. Burada da zaten bize yazmış. Şimdi e, bu fonksiyonlarda hazır olarak tanımlanmış bizim fonksiyonlarımız var. Bunların hepsi nedir? Ben size tek tek şu şekilde bir metin belgesi topladım. Hepsini anlatacağım size. Ama öncelikle fonksiyon nedir? Bu penceredeki bakın parametreler var, sonuç değişkeni var. Bunlar nedir? Fonksiyon nedir? Biz programımızı nasıl kullanacağız? Gelin önce bunları bir birlikte bakalım. Şimdi burada bir fonksiyon penceremiz çıktı, görüyorsunuz. Fonksiyon adı diye bir bölüm var, parametreler var ve sonuç değişkenimiz var. Fonksiyon adı dediğimiz e, bizim buradan siz bunlardan birisini seçebilirsiniz. Bunlara biz hazır tanımlanmış fonksiyonlar diyoruz. Bunları dediğim gibi ben size anlatacağım. Diğeri olarak ise siz bu fonksiyonları kendiniz de oluşturabilirsiniz. Peki biz fonksiyonları nerede, ne için kullanırız? Arkadaşlar biz fonksiyonları ilk başta şunu söyleyeceğim size. Ee, biz kanalımda sizinle birlikte faktöriyel yapmayı yaptık, değil mi? Faktöriyeli bulmayı yaptık. Şimdi biz bunu kendi mantığımıza kendimiz yaptık. Ama e, bunun aslında hazır tanımlanmış hali de var fonksiyon olarak. Bunu da zaten göreceğiz sizinle birlikte. Onu yaparsanız direkt sizin yaptığınız işlemleri zaten program kendisi yapıyor ve sizin yapmanıza gerek kalmıyor. Sadece o fonksiyonu çağırdığınız zaman direkt zaten çalışıyor zaten program. Peki e, diyebilirsiniz e, biz kendimiz oluşturamaz mıyız? Tabii ki siz kendiniz de fonksiyonlar oluşturabilirsiniz. Burada ona göre kendi adınızı yazarsınız. Örneğin faktöriyel diyelim ki bizim programımızda mevcut değil diyelim, tamam mı? Hazır tanımlanmış olarak değil. Biz sizinle birlikte yazdık. Gelirsiniz siz onu faktöriyel diye tanımlarsınız. Daha sonra fonksiyon adını onu yazarsınız. Ona göre kendiniz onu çalıştırırsınız. Ve bu sizin kendi tanımlamış olduğunuz fonksiyon olur. Bu da sizin ne işinize yarar? Neden kullanıyoruz? Ona gelelim şimdi.
Siz e, ileride bir tane flowchart'ta ufak bir işlemi yapıp program yapıp bitirmeyeceksiniz. Öyle zamanlar gelecek ki her zaman söylüyorum bunu. Tek bir flowchart'ta değil, bir sürü flowchart'ta işlem yapacaksınız. Çünkü bunun ekranı sınırlı zaten. Tüm şemalar buraya sığmaz. Oradan oraya, oradan oraya aktarmalar yapacaksınız. İşte diyelim ki e, biz bir tane işlem yapıyoruz. Bu faktöriyel değil de herhangi başka bir şey de olabilir. Siz bunu yapıyorsunuz ama başka bir flowchart'ta da kullanmanız gerekiyor. Diğerinde de kullanmanız gerekiyor. E siz aynı işlemleri tekrar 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 aynı bir flowchart'a yüklerseniz zaten yeni bir flowchart açmamızın bizim için bir anlamı kalmaz. Aynı işlemi tekrar tekrar yazmak zorunda kalırsınız. İşte bu yüzden bunu biz fonksiyon olarak tanımladığımız zaman başka bir programda da çağırdığımız zaman biz bu fonksiyonu yine aynı şekilde işlemlerini yapar arkadaşlar. Şimdi geçiyorum. Buraya fonksiyon adını tanımladık ya da hazır aldık. Tamam. Parametre. Parametre dediğimiz yine faktöriyel örneğinden gideceğim. Tek bir örnekten gitmek istiyorum. Faktöriyel tanımladın, tamam. Onu alacak. Peki bu neyin faktöriyelini alacak belli mi? Belli olmadan zaten işlemleri yapamaz. İşte bizim parametre dediğimiz ise bu fonksiyonun içine çalışması için gönderdiğimiz verilerdir. Yani hangisini o fonksiyonda çalıştırmak istiyoruz, neyi çalıştırmak istiyoruz? Ben diyorum ki kullanıcıdan sayı aldım. Sayı ne olursa olsun onu çalıştırsın. O zaman değişken adını yazarsın parametreye. Ya da altının faktöriyelini almak istiyorum sadece ben. Direkt parametre yerine altı yazarsın. İşlemini zaten senin yapar. Şimdi sonuç değişkeni arkadaşlar. Bu işte bizim için önemli. Değişkenler bizim için her zaman önemli zaten biliyorsunuz. Çünkü bunları programımızın içinde biz çağırarak kullanıyoruz. Sen bu işlemleri yaptın, buldun, iyi güzel, program arkada yaptı. E, arkada yaptı ama sana ne getirisi var sen bunu bir değişkene atıp da programında kullanamadıktan sonra? İşte bu yüzden de arkadaşlar yaptığımız hesabın sonucunu geliriz biz sonuç değişkeni e, de bir değişken adı tanımlarız ve onun içine atarak programımızda yapmak istediğimiz işlemleri yaparız. Şimdi buraya kadar hemfikiriz. Şimdi gelin hepsine bunların bakalım. Bayağı bir fonksiyonumuz var. Bu yüzden arkadaşlar bu videoyu ikiye bölmeyi düşünüyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Çünkü hepsi farklı farklı tek tek bilmeniz gerekecek olan fonksiyonlar. Şimdi ilk baştaki E'mizi seçelim. Gördüğünüz gibi parametresi yok. Bundan size bahsedeceğim. Ama önce tüm fonksiyonları işlememiz için olacak olan bir ön hazırlığımızın programını bir yapalım. Sonuç değişkenini de sonuç diye direkt yazalım.
Şu ortada olsun hatta, fazla bir elemana ihtiyacımız yok çünkü. Şurada sayı giriniz diye bir alalım. Bunu da sayıyı atalım. Bu arada metinsel fonksiyonlarda da sayı değil metin gireceğiz. Ben şimdilik o şekilde yazdım, değişkeni attım ama siz yapacağınız işleme göre bunları değiştirirsiniz sonra. Tamam dedik. Fonksiyonu aldık. Çıkış olarak da sonucu göstersin. Ondan sonra da bitirsin. Bu konuda fazla bir kaynak yok internet ortamında. O yüzden de elimden geldiğince programı size her yerini anlatmaya çalışıyorum. O yüzden hepsini topladım sizin için, fonksiyonların tamamını, inşallah umarım işinize yarar. Ama öğretmenler genelde fonksiyonlarla yapmanızı istemezler. Bu yüzden ödevleriniz falan olduğu zaman hazır fonksiyon kullanmayın. Ama ilerisi için eğer programlamayla ilgili ilerideki bir düşünceniz varsa o zaman bunları hazır olarak kullanabilirsiniz. Yeter ki işleminizi yapsın ve program çalışsın. Şimdi evet, şu fonksiyon birinci fonksiyonumuz E, ikinci fonksiyonumuz pi. Bakın bu ikisinin de, sadece bu iki fonksiyonun ikisinde de parametre olarak tanımlanan, açılan bir kutucuk yoktur. Çünkü arkadaşlar bunlar standart bir değişkendir. Yani sen programında E, E'yi herkes bilmez ama Pi'yi çoğunlukla hepimiz biliriz. Örneğin e, bir dairenin alanını ve çevresini bulacaksın diyelim. Dairenin alanı ne? Pi r kare. Çevresine iki pi r, değil mi? Bakın yarıçapını kullanıcıdan aldınız. R dediğimiz yarıçap aldınız. E pi ne? Pi olarak da yazabilirsin ama bunu hesaplanması istenilebilir. İşte böyle bir durumda sen gelip de bir değişkeni atamak yerine direkt bu fonksiyonu da çağırarak daha net sonuçlar elde edebilirsin. Biz bunu aslında ileriki programlarımızı ilerledikçe sabit değişken diyeceğiz. Kısa kendimiz sabit bir değişken oluşturuyoruz. Şimdi dediğim gibi parametresi yok. Pi gibi bir değer. Direkt ekrana bunu yazacak. Sonuç değişkeni gösterecek. Direkt bakın değişkenleri yazdıracak. Şuradan da bakalım. E fonksiyonu E sayısının değerini gösteriyor. Sabit değişken olarak kullanılabilir. Pi değişkeni de aynı şekilde yazmışım. Pi üç virgül on dört. Tabii ki devamı da vardır. Biz genelde hesaplamalarda bu şekilde yaparız kolaylık olsun diye. Bazen üç de yaparız. Ama burada bakalım kaç basamağa kadar gösterecek. Birlikte bakalım. Şunu da kaydedelim. Masa üstüne fonksiyon diye kaydetsin.
Fonksiyon. Evet. Şimdi sayı giriniz diye geliyor ama e, hazır formatta hazırladım tüm fonksiyonları işleyeceğimiz için. Şu anki gireceğimiz sayının bizim şuradaki fonksiyonumuzda bir işlevi yok. Parametre olarak tanımlamadık, tamam mı? Öylesine yazıyorum ben bunu. Bizim e değerimiz bakın buymuş. Pi'nin değeri nasıl üç virgül on dört ise bizim e değerimizin de değeri buymuş. Sabitimizin değeri. Şimdi hemen hızlıca pi'yi yazıyorum. Pi'yi görelim istiyorum hızlıca. Şu şekilde yine aynı şekilde sayının önemi yok. Bakın üç virgül on dört bizim bildiğimiz devamı kaç basamak almış? Bu kadarını kendi içinde tanımlamış. Pi de bu şekilde. Şimdi hemen geçiyorum üçüncü değişkenimize A B S. Burada parametremiz de var. Hemen onu da girelim. Parametre olarak da sayı, sayının al diyorum. Bu bir A B S dediğim arkadaşlar matematiksel bir hazır fonksiyonumuzdur. Ve bizim mutlak değerimizi alır. Bakın bu, e, pardon. Aa, evet doğru, tamam. Mutlak değerimizi alır. Hemen göstereyim bunu da size. A S C ile karıştırdım bir anda, kusura bakmayın. Sayı giriniz. altı girdin, yine altı verecek. Mutlak değeri biliyorsunuz. Temiz olarak atarsanız temiz, kirli olarak atarsanız da makineden yine de temiz olarak çıkar. Pozitife çeviriyor sayımızı. Bastık altı. Burada anlayamadınız. Normalse sayı tekrar yazdı. Peki ben bunu eksi dokuz girersem işte bu sayı yine mutlak değerini alacak ve dokuz olarak çıkacak. İşte hazır olarak direkt mutlak değerini buluyor. Peki siz bunu fonksiyonsuz nasıl yapabilirdiniz? Eksi ile mesela sayıyı çarpardınız değil mi? Önüne eksi koyardınız. Sıfırdan büyükse direkt çıkarırdı mesela. Sıfırdan küçük eksili bir sayısı önüne eksi koyarak çıkarırdınız sayıyı. Eksiyle çarptığınızdan zaten direkt sonuç ne pozitif çıkabilirdi. Ama hazır tanımlanmış fonksiyonda da mutlak değeri A B S fonksiyonumuz bulur arkadaşlar. Hemen diğerine geçtim, A S C. A S C parametre olarak verilen karakteri ASCII kod karşılığını geri gönderiyor arkadaşlar. ASCII kodu nedir? Şimdi bizim bilgisayarımızda biz giriyoruz ama bilgisayar kendi istediğine göre kendi anlayabileceği dile çeviriyor. Bir de bizim bilgisayar dilimiz var. Bizim bilgisayarımız sıfır ve birlerle çalışan bir sistem. İşte e, ikili sistemle çalışan bir sistem. O yüzden bilgisayardaki karşılığıdır ASCII kodu. O şekilde düşünebilirsiniz. Belleğinde saklama biçimidir, bilgisayar dilindeki kodlama sistemidir demiş. Şimdi bakın mesela şey var. E, ASCII kodunu veriyor ya, ASCII bakalım verilen karakterin ASCII kod karşılığını veriyor. Örneğin siz klavyeden diyelim ki A giriyorsunuz. A'yı girdiğiniz zaman bunun bilgisayardaki karşılığı altmış beştir. Bunu ben biliyorum ezbere. O yüzden bu örneği yapalım hatta sizinle. A B S dedik. Sayı dedik. Tamam, çalıştıralım. Şunu değiştirmedik tabii değil mi? A S C'ye çevireceğiz. ASCII. A S C'ye bakın, ASCII olarak düşünebilirsiniz. Aklınıza kalabilir.
A S C dedim. Ne girdim? A girdim. Ben A yazdım. Bakalım ne olacak? doksan yedi. altmış beş dedim ama bu küçük A. İkisinin de numaraları, ASCII kodlarının karşılıkları farklı. Bakın tekrardan çalıştırayım. Büyük A yazalım bu defa. Bakın bu altmış beş. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bilgisayarın anlama dilidir. İşinize yararsa eğer kullanabilirsiniz. Hemen geçiyorum diğerine. A T N. A T N dediğim arkadaşlar bir trigonometrik matematik fonksiyonumuzdur. Ark tanjantı döndürür bize. Ark tanjant değerini girilen, şuradan da anlatayım. Bir sayısal ifadenin ark tanjantını döndüren trigonometrik fonksiyondur. Hemen geldim. Basitçe hemen yapalım. otuz diyelim. Ark tanjant otuz, bir virgül elli üç değeri bu şekildeymiş. Hemen geçtim diğer fonksiyonuma. C H R dediğim fonksiyon. Arkadaşlar bu da hani A S C'de ASCII kodunu veriyordu ya. Bunda da tam tersi ASCII kodu verileni karakter karşılığını veriyor. Yani bu defa da altmış beş yazarsanız size bu defa da, e, bilgisayar dilinden sizin dilinize çevirecek. O şekilde düşünün. Bakın parametre olarak verilen ASCII kodun karakter karşılığı geri döner. altmış beş yazdınız. A. Hemen deneyelim. altmış beş yazdım. Bakın A'yı verdi bu defa. E, A'yı yazalım. Bakalım A ne demekmiş bilgisayara göre? Yok. Bu şekilde yokmuş. ASCII kodunda. Zaten A'yı çeviriyor değil mi altmış beş? O yüzden tanımlanmamış ve hata verdi. Şimdi hemen geçtim. Kosinüs, radyanın kosinüsünü döndürüyor. Yani bu fonksiyon açının kosinüsünü temsil eden eksi bir ile artı bir arasında sayısal bir değer döndürüyor. Matematikte zaten kosinüs zaten eksi bir ile artı bir değeri arasında alır. Birim çember denilen bir şey falan var işte. Ee, ama bu fonksiyonun bu olduğunu bilin kısaca. Hepsini de bu şekilde basit basit hızlıca yapıp geçeceğim arkadaşlar. Kosinüsü yazdım. Sayısal bir değer giriyorsunuz. otuz dedim. Bakın sıfır virgül yüz elli dörtmüş değeri. Hemen geçtim diğerine. Kullanacağınız önemli şeyler de var işinize yarayacak olanlar. Bunlar da yarayabilir ama daha çok hani, e, genel bilmeniz gerekenler de var. Onları daha uzun anlatmak istiyorum. Exp. Exp neymiş? Bakalım hemen. Exp arkadaşlar yine bir matematiksel bir fonksiyon. Euler sayısı sabiti var. Bu sabitin değeri iki virgül bilmem ne reel sayısı. Bu fonksiyon taban olarak aldığı bu sayının x kadar üssünü gösteriyor. Yani şunun girilen sayı kadar üssünü alıyor. O şekilde düşünün. Yani x dört mesela şu sayı üssü dört. Anladınız mı? O şekilde düşünün. Hemen yazalım. Aynı örneği biz de yazalım. X dört dördü yazdım. Bakın elli dört virgül belirli bir sayıymış. Ondalıklı sayımızmış. Bu şekilde exp de o şekilde aklınızda kalsın. Geçtim. Fix. Bu da bir matematiksel fonksiyonumuzdur. Fix dediğimiz kendisine parametre olarak aldığı x ondalıklı sayısını sıfır yönünde karşılaştığı ilk tam sayıya yuvarlar. Bakın sıfır yönünde yuvarlıyor. Yani siz beş virgül doksan altı girdiniz, yine sıfıra doğru yuvarlıyor. Yani beşi alıyor tam sayı olarak. O şekilde bakın hemen yazalım. Fix'i çalıştır. beş virgül doksan altı girdim. beşe çevirecek bakın. beş nokta doksan dokuz girseniz bile beşe çevirecek. Sıfıra, sıfıra daha yakın tam sayıyı alıyor. Tamam mıdır? Bazen sorular oluyor mesela, e, on, ondalıklı sayının tam kısmını nasıl alabiliriz diye. Bu şekilde alabilirsiniz. Bu da tamamdır. Geçtim hemen. Hex. Hex, hexadesimal. Tanıdık gelmiştir size. Bunlarla ilgilenen zaten bir bilgisayarcı olduğu için, e, olacağı için tanıdık gelmiştir. on altılık sayı sistemimizdir. Hex onun kısaltmasıdır. Girilen sayıyı on altılık sayı sistemine çeviren bir fonksiyonumuzdur. iki yüze bakın mesela C sekiz. Hemen çalıştıralım. iki yüz yazdım. Neymiş? C sekizmiş. Bunu yazalım. Hatta şöyle bu olsun. Bakalım bu neymiş? Onun da on altılık sayı sisteminde karşılığı buymuş arkadaşlar. Çevirme işlemini yapıyor. Hemen geçtim diğerine int. Bu da bir matematiksel fonksiyonumuzdur. Bizim, e, şimdi int ve string. Bunları çok duyacaksınız. Integer ve string kavramlarını. Int matematiksel, string, e, string ise metinsel ifadelerde. Sami, e, string bir ifadeyi metinsel ifadelerde siz matematiksel fonksiyonları kullanamazsınız. Siz metinin üstünü alabilir misiniz? Alamazsınız. Örneğin sonuç. Sonucun dört üssü kaçtır? Yok böyle bir terim. İşte bu yüzden siz çevirme, metinsel ifadeyi çevirmek için int, integer'a çevirmek için kullanırsınız bunu. Hemen buradan da bakalım yine sayıyı integer tam sayıya çevirir. Mesela ondalık sayı girerseniz de tam sayıya çeviriyor. Bunlar çok işinize yarayacak bu yuvarlamalar arkadaşlar. Çok işinize yarayacak. Bunları iyi bilin. Kullanacağınız yerler çok yarayıcı çünkü olacak. Bakın girelim hemen.
Evet diyelim, sayı giriniz. Yine aynı şekilde tam sayıya çeviriyor bakın bunu direkt sıfıra yakın şekilde aynı şekilde yaptı üç. Hemen geçiyorum diğer fonksiyonumuza. Ln fonksiyonumuz. Ln matematiksel bir logaritmik fonksiyonumuzdur arkadaşlar bu. Hemen şuradan bulalım kaça gelmişiz? on bire gelmişiz. Bu fonksiyon sayının e tabanında logaritmasını almak için kullanılır. Fonksiyondan geriye yine bir ondalıklı sayı döner. Yani x büyüktür sıfır, x doğal logaritmasını döndürür. Matematiksel bir formül yapıyor. Ln on mesela. E tabanına göre logaritmayı alıyor. Ln dediğim ifade. Hemen çalıştıralım. Yine de bir görün. Basit şekilde çalıştıralım istiyorum hepsini çünkü. altı dedim. Bakın buymuş. Logaritma e tabanında altının, e, altının değeri buymuş arkadaşlar. Hemen geçtim diğer fonksiyonumuz. Bu arada çok var. Sanırım üçe bölmemiz gerekebilir. üç ya da dörde. Duruma göre bakacağız bunlara. Hemen logaritmaya baktım. Bu da logaritmik bir fonksiyon. Bunun da farkı ne? Bu fonksiyon sayının on tabanında logaritmasını almak için kullanılır. Logaritmaya bakın on yazalım. bir olarak logaritma on tabanında on nedir? birdir. O yüzden bakın onu yazdığınız zaman bir olarak yapacak. Ln e tabanına göre logaritmasını buluyordu. Log dediğimiz ise on tabanına göre logaritmasını buluyor girilen sayının. Bir diğerine geçtim hemen. Oct, oktal. Yani bunu da biliyorsunuz. Bu da sekizlik sayı tabanına çevirmek için kullanılır. on tabanındaki sayıyı. on altı yirmiymiş. Hemen çalıştıralım, görün. on altı bu on tabanındaki bir sayı. Bunu sekizlik bir sayı sistemine çeviriyorsunuz. yirmi oluyor. Geçtim. R N D. Random. Bu random, e, birçok yerde sayı üretmeniz gerekebilir. Örneğin, e, sizin internet sitelerinde gördüğünüz mesela rastgele güvenlik kodu oluşturuyor, oluşturuluyor yani. Mesela bunu random'a göre yaparsınız. Rastgele seçer, kendisi oluşturur. Bu da girilen parametre arasında birden parametreye kadar onların ikisinin arasında olan sayılardan üretiyor. bin yazarsanız mesela bine kadar üretir. yüz yazarsanız yüze kadar üretir. Örneğin buraya yüz yazalım. Bakın kendisi sayıyı kaç üretecek? yüz yazdım. yetmiş bir üretti. Bakın beş yazayım.
üçü üretti, gördünüz mü? Ona göre e, sayı üretiyor. Bu çok faydanız olabilir. Unutmayın random'u. Hemen geçtim diğerine. Round. Round da yuvarlamadır. Ama bu arkadaşlar bir farkı vardır diğer yuvarlamalara göre. Buçuktaysa, buçuk da dahil, o zaman bir alt tam sayıya yuvarlar. Ama üstündeyse bir üst tam sayıya yuvarlar. Hemen şuradan da bakalım yine. Ondalık kısmı yarısı ya da aşağısı bir alt tam sayı değilse oraya yuvarlıyor. Örneğin altı buçuk girerseniz altı, altı buçuk ve aşağısı girdiniz altı. altı virgül dokuz girdiniz yedi yapar. Hemen çalıştıralım, bunu da görün. dokuz virgül dokuz dedim. Kaça tamamlayacak? Üstte on diyecek sana. Noktayı şey yapmadı arkadaşlar, virgül olarak yazmamız gerekiyordu. on, bakın gördünüz mü? on. Peki diyelim dokuz virgül beş, dokuza yuvarlaması lazım. Bir dakika. ona yuvarladı yine. O zaman buçuğu da o şekilde yapıyor. dokuz virgül dört yazalım. Ay, nokta yazıyorum sürekli. dokuz virgül dört, dokuza yuvarladı. Buçuğu tekrar deneyelim bakalım. on. Demek ki buçuğu da yukarıya yuvarlıyormuş arkadaşlar. Yukarı tam sayıya. Bunu da bu şekilde işinize yarayacak. Yuvarlamalar önemlidir. Hemen geçtim diğerine. S G N. S G N neymiş? Signum. Signum işaret fonksiyonu ifade eder. Eksi bir, sıfır ve artı bir sonuçlarını veren bir fonksiyondur. Tanımlanacak değer sıfırdan küçükse eksi bir, sıfır eşitse sıfır, sıfırdan büyükse artı bir sonucunu verir. Yani şu şekilde düşün. Hani biz, e, sizinle kanalda yine aynı şekilde bir sayının pozitif, negatif ya da sıfıra eşitliğini bulmuştuk ya. Bunu bir fonksiyonla da yapabilirsiniz. Negatifli bir sayıysa size eksi bir değerini döndürecek. Sıfır eşitse sıfır, sıfırdan büyükse bir değerini döndürecek. Bu fonksiyonu direkt çağırırsınız. Sonuç dersiniz bu sefer eksi bir ise sayı negatif, sıfır ise sıfır eşit, bir ise pozitif sayı olarak yapabilirsiniz. Signum da buymuş, S G N dediğimiz fonksiyon. Hemen deneyelim şu şekilde, görün. Eksi dokuz yazayım mesela. Bakın eksi bir diyecek. Aynı o şekilde. Artı dokuz yazarsanız bir yazacak. sıfır yazarsanız da sıfır yazacak. Onu da kendiniz denersiniz. Hemen geçtim. Sinüs. Sinüs, e, aynı şekilde arktanjant gibi, kosinüs gibi bu da sinüs değerlerini buluyor. Hemen yapalım. Sinüs otuz mesela kaçmış? Buymuş. Bunu da geçtim hemen. S G R bu karekökünü alıyor sayıların.
Karekökünü alıyor. on altı, otuz altı, altı olduğu gibi mesela yazalım. E, yüz kırk dört ne? on iki idi değil mi? Yazalım on iki karekökünü aldı. Bu da matematiksel bir fonksiyonumuz. Karekökünü almak için kullanılıyor. Hemen geçtim. Bu da bakın çok kullanıp işinize yarayabilir karekök sayılarda. Örneğin, e, şeyler oluyor. Diskriminant ikinci dereceden denklem çözümünü, e, isteyenler oluyor mesela. Oradaki diskriminantın karekökü alınıyor kökler bulunurken. Orada mesela bunu kullanabilirsiniz karekökünü almak için. Evet, geçtim diğerine. Tanjant. Tanjant da bir trigonometrik fonksiyon, girilen sayıya göre değerini veriyor. Bunu göstermiyorum artık. Faktöriyel, girilen sayının faktöriyelini alıyor. Bunu şu şekilde görün istiyorum. beş faktöriyel örneğin kaçtır? yüz yirmidir. Hemen onu yazalım. yüz yirmi direkt faktöriyelini aldı sayımızın. Bu da önemlidir. Kullanabilirsiniz. İşinize yarayabilir. Len dediğimiz, bu da çok önemlidir arkadaşlar. Çok işinize yarar. E, len dediğim senin, e, length, length'in kısalmasından gelir. Bu da girilen verinin, e, karakter basamak uzunluğunu verir. Örneğin bakın bunu sayıda girebilirsiniz, metinsel ifade de girebilirsiniz. İkisini de yapalım. Örneğin elma girdim. Kaç karakterli? dört. İşte bunu dört olarak sana döndürüyor. Ya da sayısal bir ifade girdim. Şu şekilde yazdım. Bakalım kaç basamaklı çıkılacak. on dört basamak yazmışım. Bu da size uzunluğunuzu gösteriyor. Çok kullanmanız gereken yerler olacak arkadaşlar. Lütfen bu fonksiyona dikkat edin, not alın. Hemen geçiyorum. yirmide bırakalım hatta. Ha, yirmi pardon yapmışız, geçmişiz zaten. Tamam, burada bırakalım arkadaşlar. Nerede kaldık? Space'te kaldık. Diğer videomuzda da ben size bunları kaldığım yerden devam edeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Instagram hesabına yardım almak için göz atabilirsiniz, bakabilirsiniz. Kanalımı YouTube kanalımla aynı addadır. Erbüş Bilişim diye aratırsanız bulabilirsiniz arkadaşlar. E, hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.